Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere spiker edasıyla açtım yalnız, fark ettiniz mi? Bugün sizlere Kasım ayı alışverişlerimden bahsedeceğim. Çok güzel şeyler aldım. Fakat bugün Kasım'ın 23'ü ve şahane indirimler başladı biliyorsunuz. O yüzden çok da güzel şeyler sipariş verdim. Artık onları Reels'ta paylaşacağım. Çünkü aldığım şeyleri bir ay boyunca saklamaya dayanamıyorum. Bir an önce paylaşmak istiyorum sizinle. Gerçi bu alışverişimden bir iki parçayı artık dayanamayarak paylaştım. Instagram'da post olarak gördünüz zaten. Ama yine de uzun uzun bahsedeceğim. Çünkü daha önceki videomda ben size sormuştum. Hani Reels mi olsun yoksa böyle YouTube'da uzun uzun anlatayım mı? Birçok kişi dedi ki bana Reels yap Merve abla ama YouTube'da da uzun uzun anlat. Onların sözünü dinleyeceğim ve siparişlerim geldiği zaman onları direkt Reels'ta paylaşacağım ve aralığın sonunda da uzun uzun Aralık ayı alışverişimde sizlere anlatıyor olacağım. O zaman şimdi aldıklarıma geçelim. Öncelikle Penti alışverişimden bahsedeceğim. Penti'den şöyle üçlü bir <laughs> külot aldım, don aldım diyecektim. Üçlü don aldım. Geçenlerde Penti'de 3 al 2 öde kampanyası vardı ve benim de külot ihtiyacım vardı. Gittim, baktım, çok güzel külotlar aldım. Neden bundan bahsediyorum? Çünkü birkaçını kullandım ve gerçekten çok güzel. Yıpranma yapmadı. Hemen böyle esnemedi, ağzı yüzü yamulmadı. Bunlar pamuklu. Ben genelde kenarları ince olanlardan tercih ettim. Özellikle kenarları ince olanlar, yani kenarları ip olanlar biliyorsunuz yıkandığında daha çabuk ağzı yüzü yamuluyor, iplikler falan çıkıyor. Hiç öyle bir şey olmadı. Bir iki tanesini birkaç kere yıkadık. Hiçbir şey olmadı. Gayet güzel. Yani Penti'den eğer pamuklu külot almayı düşünürseniz alabilirsiniz. Yani ben memnun kaldım diyorum ve şöyle üçlü paket halinde tekrar gösteriyorum. Açıp tek tek tabii ki gösteremeyeceğim. Ve Penti'den aldığım diğer bir ürünle devam ediyorum. Şöyle bir sütyen aldım. Şöyle dantelli bir sütyen aldım. Bu balenli bir sütyen. Ben balenli sütyenleri çok daha fazla seviyorum. Bunun bir de lacivert rengi var. Ya bu aslında çok güzel ve ilk taktığınızda göğsü o kadar güzel toparlayıp o kadar güzel gösteriyor ki. Fakat bir sıkıntısı var. Yani bu sıkıntı benden de dolayı olabilir tabii ki. Dantelli fakat içinde ince bir tül var. Bu dantel göğsü rahatsız etmesin diye. Fakat bu tül beni daha da fazla rahatsız etti. Sürekli kaşınıyor göğsüm. Böyle şöyle şöyle falan oluyorum giydiğim zaman. O yüzden çok evin içinde rahat ettiğim bir sütyen olmadı. Fakat dediğim gibi çok güzel bir duruşu var. Sırf bunun için bile alınır. Tavsiye ederim almak isteyenlere.
Ve sonra bir başka penti alışverişimle devam ediyorum. Aslında bunu bana annem hediye olarak aldı. Hatta sabah rutini videomda da siz bu pijamayı gördünüz aslında ama ben gene de alışveriş videomda göstermek istedim sizlere. Şöyle bir pijama takımı aldım. Bu arada ben pijama takımlarını çok severim. Pijama en sevdiğim şeylerden biridir. Bu nasıl biliyor musunuz? Ya bunun ben sadece şu önündeki çok simli yazısını birazcık beğenmedim ama onun dışında yapısını, kumaşını çok beğendim. Ve bu böyle salaş salaş duran bir pijama. O yüzden de çok sevdim, böyle hafif böyle dökümlü dökümlü duruyor. Ve ben pijamada şu ayrıntıyı çok seviyorum. Böyle bilek kısmının bu şekilde lastikli olmasını çok seviyorum. Çünkü o zaman daha da dökümlü duruyor ve paçalar evin içinde yere süründüğü zaman o sanki yerdeki, yani bazen ev pis olabiliyor. Biliyorsunuz benim kedim var, onun tüyleri var. Ve o böyle sanki geniş paça pijamada böyle pijamanın paçasına o tüyler gelecek, takılacak, o onunla yatağın içine girecek falan gibi geldiği için ve bundan hiç hoşlanmadığım için bu tarz bileği böyle lastikli pijamaları daha çok seviyorum. Bu pijama X small, X small olduğu halde döküm döküm oldu ve ben o döküm döküm olma durumu çok hoşuma gitti. İç göstermiyor bu arada. Zaten şu alt kısmı uzun olduğu için önü kısa, arka kısmı biraz daha uzun bu pijamanın. O yüzden kalça kısmınızı kapatıyor. Bu yüzden de içinizi göstermiyor. Çok beğenerek kullanıyorum. Eğer bu tarz bir pijama takımı Penti'den almayı düşünüyorsanız bence bunu kesinlikle alın ya da kesinlikle buna bakın. Bu arada ürünlerin hepsinin linkini açıklamalar kısmına koyuyor olacağım. Hiç merak etmeyin. Ve şimdi Trendyol Milla'dan yaptığım alışverişleri göstereceğim. Yani Trendyol'dan yaptığım alışverişleri göstereceğim. Şu pijama takımını çok beğenerek aldım. Hem yılbaşı konseptine uygun olacağı için, böyle şeker kamışlı olduğu için çok sevdim. Hem de zaten pijama çok seviyorum. Böyle bir pijama ve tabii ki bunun da gene bilekleri bu şekilde lastikli gördüğünüz gibi. Çok tatlı, yeni yıl ruhuna çok uyan, çok güzel bir pijama. Bu arada bu pijamanın linkini bırakacağım. Fakat şöyle bir ayrıntı var. Pamuklu olduğu için ben bunu tercih ettim. Çünkü viskon mu yüksek olduğu zaman tabii bu bilgileri annemden aldım. Naylon oranı yüksek oluyor ve öyle pijamalar beni üşütüyor. Yani sıcak tutmuyor naylon oranı yüksek olduğu için. Bu %100 pamuklu olduğu için bunu tercih ettim. Üşütmüyor ama çok da sıcak tutmuyor. Çünkü haliyle penye, yani çok kalın bir kumaşı yok. Bunu Yatarken yani evin içinde illaki üstünüze bir sabahlık, polarlı bir sabahlık almanız gerekiyor. Sabah uyandığınızda ya da akşam, gün içinde idare ediyor ama sabah ve akşam insan böyle bir ürperiyor, üşüyor. O yüzden bir polarlı sabahlık almanız gerekiyor. Ama tabii ki yatak için, yatağın içi için gayet yeterli. Çünkü çok polarlı olduğu zaman da ben yatağın içinde yorganın altında sıkılıyorum ve daralıyorum. O yüzden bu bence yatak için, yani uyumak için çok ideal bir pijama. Dediğim gibi yeni yıl ruhuna çok uygun olduğu için çok beğenerek aldım. Çok severek giyiyorum. Ve bu çok güzel bir pijama değil mi sizce de ya? Çok tatlı bence. Şöyle kısa burası böyle. Ama gayet güzel. Bu arada unuttuğum bir şey söylemek istiyorum. Şu pijama ile ilgili bir şey atladım. Bunun rengi gördüğünüz gibi lacivert. Bunu ben giydim ve giydikten sonra yıkadık ve rengi solmadı. Zaten Trendyol'daki yorumlarda da ben bu arada bir şey alırken yorumlara bakmadan asla almıyorum. Eminim siz de yorumlara bakmadan almıyorsunuzdur. Orada diyordu zaten alan kişiler, hani yıkayınca rengi solmuyor diye. Buna da güvenerek almıştım. Yorum yapanlara teşekkür ederim. Siz de almak isterseniz aklınızda olsun. Yıkadığınız zaman solmuyor rengi. Bu bence çok önemli. Çünkü bir kere yıkıyorsun, ağzı yüzü dağılıyor. Öyle şeylere çok gıcık oluyorum. Yazık yani, boşuna para vermiş oluyorsun. Ve sonraki parçaya geçiyorum. Ve gerçekten gördüğüm andan itibaren bayıldığım, aldığımdan beri çok severek giydiğim bir parçayla devam ediyorum. Bu sweatshirt'ı herkes biliyordur herhalde. Pull&Bear'de gördüğümüz bir sweatshirt. Fakat ben bunu Trendyol'dan aldım. Harika bir muadil. İçi şardonlu, yani polarlıya şardonlu diyorlar, bilmiyorsanız aklınızda olsun. Şöyle polarlı ve sıcacık tutuyor. Hiç üşütmüyor. Altı hafif kısa. Bedeni birazcık kısa. Ben small beden aldım. Neden small beden aldım? Yani çok dökümlü durmasını ben sevmiyorum açıkçası sweatshirtlerin. Çünkü ben çok zayıf olduğum için bende çuval gibi duruyor. Yani hoş durmuyor. Böyle güzel bir döküm durmuyor. O yüzden de ben kendi bedenimin bir beden üstüne aldım. Normalde X small giyiyorum ama çok hafif böyle bol dursun diye small aldım. Gayet de memnun kaldım. İlk small almışım. Bunu bir kere ya da iki kere giydim. Hatta size dün bununla bir post attım. Henüz yıkamadığım için renginin solup solmayacağını bilemiyorum açıkçası. O yüzden onunla ilgili bir şey söyleyemem ama gerçekten tam bir muadil ürün. Bunu kesinlikle alın bence. Çok çok güzel. Şu yaka detayı çok tatlı bence. Ve şu anda da indirimde.
Böyle çok güzel. Aslında geçen akşam dışarı çıktığımda gördüğünüz bir parçadan bahsedeceğim size. Zara'dan aldığım elbiseden bahsedeceğim. Zara'dan şöyle bir elbise aldım. Böyle uzun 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 dizin altına kadar gelen bir siyah, basic, çok güzel. Hem gündüz spor giyebileceğiniz bir parça, hem akşam topuklularla giyip dışarı çıkabileceğiniz bir parça. Zaten gördünüz, geçen hafta arkadaşlarımla dışarı çıkmıştım eğlenmeye. O zaman da bu elbiseyi giymeyi tercih ettim. Altına ince sivri burun süet botlarla giymiştim ben. Saçlarımı açmıştım falan. Hazırlanalım videomda vardı hatta. Bu elbiseyi o zaman giymiştim. Gördünüz ne kadar ne kadar şık olduğunu. Gerçekten bence çok zamansız. Verdiğiniz parayı sonuna kadar hak eden bir parça. Ben bunu 129 liraya aldım. Zara'da hala var mıdır bilmiyorum ama bence bu tarz basic ve zamansız parçaları sevenler alabilirler. Beline kemerle, takılarla çok çok şık ve gündüzde spor ayakkabıyla çok sade kullanabileceğiniz bence harika bir elbise. Ve Bershka'dan aldığım bir üste geçiyorum. Bunu aldığımdan beri hiç giymedim daha. Çok beğenerek aldığım bir parça oldu. Şöyle altı falan hafif fırfırlı. Kol detayları şöyle fırfırlı gibi. Üste yapışıyor. Siyah. Çok hafif bir parlaklığı var. Böyle giydiğinizde hani kumaşı esniyor ya. O zaman çok hafif bir parlaklığı var. Ben small beden aldım. Bu arada Zara'dan aldığım elbise de small beden sanırım. Bir dakika bakayım. Evet, small beden. Bu da small beden. Daha zaten etiketi de üstünde, hala giymedim dediğim gibi. 79 liraya aldım. Gayet basic, gayet her şeyin içine oldurabileceğiniz, giyebileceğiniz bir parça. Özellikle kotlarla, böyle siyah kemerle bence çok tatlı, kolej ayakkabılarıyla, spor ayakkabısıyla, topukluyla, her şeyle olabilecek. Elinizin altında bulunması gereken gene bir penye bence.
Kıyafetler bu kadar, kıyafet alışverişlerim. Şimdi iki tane kozmetik ürünüyle devam edeceğim. Bir tanesi aslında geçen gün de bahsettiğim bu rimel. Maybelline'in bu rimeli. Size fırçasını göstermek istiyorum. Şöyle bir fırçası var. Hafif, yani yarım ay şeklinde bunun fırçası ve plastik. Ben bu rimeli çok seviyorum. Benim çok uzun zamandır kullandığım bir rimel. Şu şekilde kirpiğe, şöyle yaklaşayım biraz. Şu şekilde kirpiğe çok güzel oturuyor. Şu an zaten gözümde bu rimel var. Bakın. Hem hacim veriyor hem kirpiği uzatıyor. Ve dipten kavruyor kirpiği. Bu bence çok önemli. Ben siyahını tercih ettim. Biliyorsunuz ben renkli rimel seviyorum ve zaman zaman kahverengi, mürdüm, çeşitli rimeller almayı seviyorum. Kahverengi rimel de çok seviyorum aslında. Çünkü o da yüzü çok daha yumuşak gösteriyor. Çok daha doğal gösteriyor. Ama siyahın yeri tabii ki her zaman ayrı. Bence kesinlikle bu rimeli almamış, denememiş, kullanmamış olanlar bir şans versin. Çok seveceğinize %100 eminim. Ve şimdi size bir göz kreminden bahsedeceğim. Bir gözaltı kremi bu. Nüx'ün şu mor, şöyle aplikatörü olan göz kreminden bahsedeceğim. Ben bu göz kremini gece kullanmak için aldım aslında. Aslında bu göz kremini ben Ebru Şallı'nın kanalında gördüm. Onun cilt bakımı rutininde gördüm bu göz kremini ve çok merak ettim. Çünkü cildine çok iyi bakan ve kremlere olan ilgisi çok fazla olan bir hanımefendi olduğu için merak ettim. O kullandığı için aldım ve kullanmak istedim. Önce kendi deneyimimden bahsedeyim isterseniz. Kremin yapısı kadife gibi, çok güzel, gerçekten yumuşacık. Ve gözünüzde çok birazcık katı, yani böyle hemen dağılmıyor. Biraz böyle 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 tampon hareketlerle yaymak gerekiyor kremi. Ama kremin yapısı gerçekten kadife gibi, çok güzel. Şu aplikatör olayını ben sevmedim. Çünkü bunun bir oynar başlığı yok. Direkt şu şekilde böyle böyle yapıyorsunuz göze. Fakat yani ben göz kremini bu aplikatörle dağıtmıyorum açıkçası. Kendi ellerimle, parmaklarımla dağıtıyorum. Sonra çok hafif bir şekilde şu şekilde göz altıma dokunduruyorum bu aplikatörü. Çünkü buzdolabında bulundurduğum için aplikatörün ucu soğuk oluyor ve o soğuk da kremi daha iyi yemesi için böyle yapıyorum.
Şu şekilde kullanmıyorum. Çünkü ucu bilyeli olmadığı için ben bunun gözaltına zarar verebileceğini düşünüyorum. Biliyorsunuz gözaltı çok hassas bir yer ve bunu bu şekilde şöyle yapmak bile bence gözaltına zarar verir diye düşünüyorum ben. Çünkü oynar başlı değil. Yani bunu bu şekilde sürtüyorsun gözaltına. Onun yerine ufak dokunuşlarla şöyle şöyle hafif hafif bastırmak bana daha mantıklı geldi. Açıkçası ucunda bilyesi olmasını tercih ederdim ben. Onun dışında bu anti-aging bir göz altı kremi. Yani işte anti-aging bakım yapıyor gözaltına. Kırışıklıkları engelliyor. Zaten vaadi bu. İnce çizgileri engelliyor ve onların oluşmasını ve oluşanları da tedavi ettiğini iddia ediyor bu krem. Ben bir 15 gündür falan kullanıyorum. Dediğim gibi geceleri kullanıyorum. Özellikle gece kremi olarak aldım. İçinde tek sevmediğim şey bu kremin renkli olması oldu. Zaten çok hafif bir krem gibi bir rengi var. Krem rengi gibi. İçeriğini de okuduğumda kremin renkli pürüzsüzleştirici dokusu masaj aplikatörü ile birleşerek göz bölgesindeki ince çizgilerin ve gölgelerin azalmasına destek olur. Yani açıkçası renkli bir krem zaten <laughs> gözaltının hafif renklenmesini sağlayacağı için zaten bunu vaat ediyor olması çok normal. Kremi beğenmedim değil, aslında beğendim. Dediğim gibi tek sevmediğim tarafı renklendirme özelliğinin olması oldu. Bunu bilmiyordum. Bunu bilseydim almazdım açıkçası. Ama Nüx benim sevdiğim bir marka. Daha önce de Nüx'ün gözaltını ve nemlendiricisini kullanmıştım. Yine de anti-aging özelliği, kadife yapısı ve gözaltımı nemlendirmesi ve bu gümüş aplikatörü sayesinde sevdiğim tarafları, yani artıları çoğaldı kremin. Ama dediğim gibi bunun oynar başlı olmasını isterdim ve kremin renksiz olmasını isterdim. Bunları bilerek bu kremi almanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi Nüx çok iyi bir marka çünkü. Bu 15 milimlik bir krem. Ben bunu 200 liraya aldım. Eminim doların bu artışı sayesinde şu an 300 lira falan olmuştur galiba. <laughs> Çünkü biliyorsunuz dolar durmuyor, uçuyor yani. Biz de işte 500 liraya 20 parça şey alırken şimdi 3-4 parça bir şey alabiliyoruz. Dedikten sonra alışverişimi tamamlamış bulunuyorum. Benim Kasım ayında yaptığım alışveriş bu şekildeydi. Bu ay kozmetik çok fazla almadım. Onun yerine biraz daha böyle pijama, kıyafet tarzı şeyler aldım. Ve bir 2-3 güne yeni siparişlerim gelecek. Onları da böyle dört gözle bekliyorum. Çünkü Trendyol'dan çok güzel şeyler sipariş verdim. Gerçekten. Tabii bu kara Cuma sayesinde, indirimler sayesinde çok tatlı şeyler sipariş verdim. Hepsini sizinle paylaşacağım. Tabi sırada bir de Inditex indirimi var. Bir de ona da bir göz atacağız bakalım. Oradan neler kapacağız diyorum. Peki siz hangi parçaları sevdiniz? Beğendiğiniz, almayı düşündüğünüz parçalar varsa lütfen bana aşağı yorum olarak bırakın diyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.